Yaşamdaki her şey titreşimler olarak anlaşılabilir. Parçacıkların davranışlarını mikroskobik düzeyde inceleyen kuantum fiziği bu fikri desteklemektedir. Kendinizi gerçekten arzuladığınız şeyle hizaladığınızda, yaşamın titreştiği, çeşitli frekanslar veya oranlar olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Çekim yasasının sizin lehinize çalıştığına tanık olmak için öncelikle olaylara verdiğiniz anlamı incelemelisiniz. İşin sırrı onlara yüklediğiniz anlamdadır. Bazı şeyleri bir kaide üzerine yerleştirir, onlara doğaları gereği sahip olduklarından daha fazla güç verirsiniz. Örneğin, para yalnızca sizin ona yüklediğiniz anlama bağlı olarak güç kazanır. Paranın sizin için çoğu zaman bir anlam ifade ettiğini ve paranın fiziksel değerinin ötesine geçerek çeşitli duygu ve arzuları temsil eden bir enerji olduğunu kabul etmek önemlidir. Örneğin, hedefiniz bu ay 10.000 dolar kazanmaksa, belirli miktarlara duygusal bir bağlılığınız olması muhtemeldir. Farklı insanlar için farklı şeyleri temsil edebilir. Bazıları için tatile çıkmak ya da tutkularının peşinden gitme özgürlüğü anlamına gelebilir. Ayrıca kendinize, arkadaşlarınıza veya ailenize bakabileceğinizi ve rahat bir yaşam sürebileceğinizi bilmenin verdiği güvenlik hissini sembolize edebilir. 10.000 dolara sahip olma fikri hayatınızda rahatlık ve kolaylık duyguları uyandırabilir. Para, güvenlik, özgürlük, bolluk, başarı ve hatta mutluluğu sembolize edebilir. Birçok insan için parayla ilgili duygularınız ve inançlarınız, paranın hayatınızdaki rolünü, algılanma şeklini etkileyebilir ve paranın duygusal yönüne verdiğiniz önem, onunla daha sağlıklı bir ilişki kurmanıza yardımcı olabilir ve finansal refahınızla ilgili daha bilinçli seçimler yapmanızı sağlayabilir. Paraya yönelik inançlarınızı ve tutumlarınızı incelemenize ve potansiyel olarak bunları genel refahınızla uyumlu bir şekilde yeniden şekillendirmenize olanak tanır.
Bunu anlamanın anahtarı kendi titreşiminizi nasıl yükselteceğinizi öğrenmektir. Böylece bir şeyi gerçekten istediğinizde, istemeden de olsa onu daha etkili bir şekilde tezahür ettirebilirsiniz. Kendinizle o arzu arasında bir ayrılık hissi yaratır. Bu ayrılık, henüz istediğiniz şeye sahip olmadığınız için kendinizi dirençli ve tatminsiz hissetmenize neden olabilir. Bu, kıtlık veya eksiklik zihniyetinden yarattığınız anlamına gelir. Sonunda istediğiniz finansal hedefe ulaşsanız bile, bunun için çabalarken kendinizi şu anda mutsuz olmaya şartlamış olabilirsiniz. Bu kalıp birçok varlıklı kişide gözlemlenebilir. Bu kişiler genellikle hali hazırda elde ettiklerini takdir etmeye ve onlarla yetinmeye zaman ayırmadan sürekli olarak bir sonraki büyük dönüm noktasını arama tuzağına düşerler. Yeni hedefler belirlemek ve mevcut koşullarınızdan memnun olmak arasında bir denge kurmak önemlidir. Kendinizi ve başarılarınızı görmeyi öğrenmek, hayatınıza daha fazla tatmin ve neşe getirebilir. Arzu ettiğiniz duyguları gerçekten hissetmek için kendinize izin verdiğinizde, bu duyguyu kendi içinizde yaratabilirsiniz. Duygular tezahürde önemli bir rol oynar. Genel olarak bolluk, yoğun şekilde bolluk hissini gerçekleştirdiğiniz eylemlerle birleştirerek elde edilebilir. Pek çok insan bir şeye tutkuyla bağlı olduğunda, o şeyi hayatına daha fazla çekeceğine inanır. Bunun nedeni, tutkunun varoluş durumunuzu artırması ve daha önce sizin için görünmez olan fırsatları algılamanızı sağlamasıdır. Kalp ve tutkularınızın peşinden gitme cesareti, hayatın sırlarını ve deneyimlerini ortaya çıkarmanızı sağlayabilir. Tutku heyecan getirir ve titreşiminizi yükselterek etrafınızdaki fırsat ve olasılıklarla rezonansa girmenizi sağlar. Bu yeni zihniyette paraya yüklediğiniz genel anlamı incelemek ve kendinize bu enerjinin nereden geldiğini sormak önemlidir. Paraya yokluk zihniyetinden mi yoksa bolluk zihniyetinden mi yaklaşıyorsunuz? Bakış açınızı bolluk yönünde değiştirerek kendinizi daha büyük bir refah ve fırsat akışına açarsınız. Aslında bolluk hayatın her alanında vardır. Bolluk ya da yokluk olarak deneyimlediğiniz ve algıladığınız şey büyük ölçüde odak noktanızdan ve bakış açınızdan etkilenir.
Kendinizi yaşamınızda bir eksiklik duygusu yaşarken bulursanız, bu genellikle kıtlığa yönelik düşünce, inanç ve dikkat bolluğundan kaynaklanır. Neye sahip olmadığınıza veya neyin eksik olduğuna odaklanmak. Kıtlık zihniyetini güçlendirirsiniz ve bu sizin baskın deneyiminiz haline gelir. Öncelikle para konusuna odaklanırsanız, muhtemelen hayatınıza daha fazla para çekersiniz. Hedefler belirlemek ve misal 50.000 doları hedeflemek gibi belirli bir miktarı aklınızda bulundurmak son derece iyidir. Daha büyük hayaller kurmak daha mantıklıdır. Çünkü 50.000 doları düşünmek için gereken çaba, enerjiyle daha büyük hayalleri gerçekleştirmek için harcayacağımız enerji aynı düzeydedir. O zaman neden yüksek hedefler koymayasınız ve olasılıklarınızı genişletmeyesiniz diye düşünmek en mantıklısıdır. Bununla birlikte materyalizm ve onun kalbiniz ve algınız üzerindeki potansiyel etkileri konusunda dikkatli olmak önemlidir. Maddi varlıklara duyduğunuz arzu vizyonunuzu bulanıklaştırabilir ve bolluk işaretleri veya göstergeleri almaya başladığınızda zaten sahip olduğunuz bolluğun farkında olmamanıza neden olabilir. Bunlar için minnettar olmak esastır. Minnettarlık sizi alçak gönüllü kılar ve finansal titreşiminizle ilgili olarak şu anda nerede durduğunuzu takdir etmenizi sağlar. Siz kendinizi değiştirdiğinizde her şey değişmeye başlar. Sürece nezaketle yaklaşın ve aşırı analiz yapmaktan ve paraya aşırı anlam ve önem atfetmekten kaçının. Bir denge bulun ve zenginlik ve bolluk konusunda sağlıklı bir bakış açısını koruyun. Doğal yeteneklerinizi ve becerilerinizi kullandığınızda ve bunlara odaklandığınızda sizin için işe yarayan kişiselleştirilmiş bir model oluşturabilirsiniz. Kendi değerinizin farkına varmak ve tezahür ettirmek istediğiniz şeyleri hak ettiğinizi hissetmek çok önemlidir. Farkındalık kazanarak bir şeyleri kaidelere yerleştirmeyi bırakır ve daha dengeli bir bakış açısını benimsersiniz. Zihniyetteki bu değişim, tezahürün ve çekim yasasının sizin lehinize daha etkili bir şekilde çalışmasını sağlar.
Nihai hedefin yalnızca maddi başarı olmadığını anlamak önemlidir. Gerçek hedef, hayatta nasıl olmak istediğinize ilişkin duygu ve tutkularda yatar. Arzu ettiğiniz duygular ve tutkularla aynı hizaya geldiğinizde kendinizi güçlendirir ve gerçekliğinizi yaratma sorumluluğunu üstlenirsiniz. O zaman para, hedeflerinizin peşinden gitmenin ve onları somutlaştırmanın doğal bir yan ürünü haline gelir. Bu basit farkındalık yaşamınızda önemli değişiklikler yaratabilir. Sizin için gerçekten neyin önemli olduğuna odaklanmanızı ve eylemlerinizi ve niyetlerinizi buna göre hizalamanızı sağlar. Paranın bir enerji ve duygu olduğu bilincini geliştirmek çok önemlidir. Dış dünyada bir araç veya değişim aracı olarak işlev görür. Para kendi başına bir değere sahip değildir. Ancak önemini başkalarına sağladığınız değerden veya tutkularınızın peşinden gitmekten alır. Başkalarının becerileri, yetenekleri, ürünleri veya hizmetleri için değer yaratmaya odaklandığınızda finansal bolluk çekme olasılığınız daha yüksektir. Buna ek olarak tutkularınızla uyumlu ve size keyif veren faaliyetlerde bulunduğunuzda paranın doğal bir şekilde yan ürün olarak sizi takip ettiğini görürsünüz. Bu bakış açısını anlamak, paraya sağlıklı ve güçlü bir şekilde yaklaşmanıza yardımcı olur. Paraya yüklemiş olabileceğiniz aşırı bağlılıktan veya anlamdan kurtulmanızı ve bunun yerine tutkularınızı takip ederek değer yaratmaya ve gerçek arzularınızı somutlaştırmaya odaklanmanızı sağlar. Umarım bugün değerli bir şeyler kazanmışsınızdır ve ilahi zamanlamaya güvenirken her şeyin en iyisini diliyorum. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın, hepsini okumak isterim. Lütfen bunu sevdiklerinizle de paylaşın. İlahi sevgi her zaman sizinle olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.